Hakkımız var övünmeye, coşmaya. Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim. Artık son verelim kutuplaşmaya. Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim. Dön bak Sakarya'ya, Çanakkale'ye. Göğüs gerdik birlikte her çileye. Fitne sokuyorlar, Kürt, Türk, Laz diye. Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim. Uyanık olmazsak bu oyun tutar. Bu oyun türkü de, kürdü de yutar. Oyunu bozmazsak bu gemi batar. Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim. Gömelim öfkeyi, nefreti, hırsı. Kardeştir İzmir'i, Bingöl'ü, Kars'ı. Böyle demedi mi Said Nursi? Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim. Edirne, Ankara, Erzincan, Şırnak Aynen öyle neyse et ile tırnak Bir şereftir bu gerçeği haykırmak Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim Şehidin naşı inletir arşı Boşa yazılmadı istiklal marşı Birlik olduk yedi düvele karşı Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim? Koskoca bir tarih yatar burada. Hepimize değer katar burada. Kalpler Allah diye atar burada. Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim. Vurgunuz biz bu yurdun her çağına. Renk renk olan bahçesine bağına. Toros dağlarından Munzur dağına Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim Süphan dağı, Nemrut dağı, Nur dağı Erciyes, Tendürek ve Gavur dağı Şahittir yurdun her karış toprağı Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim Kızılırmak, Ceyhan, Seyhan burası. Anlatılmaz Sakarya'nın yarası. Bir namustur Fırat Dicle arası. Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim. Kim diyorsa ayrı gayrımız vardır. Külliyen haindir ve tahripkardır. Bu kardeşlik kıyamete kadardır. Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim. Kimimiz memodur, Kimimiz Mehmet, kimimiz Ahmet'tir, kimimiz Ahmet. Ayrılıkta azap, birlikte rahmet. Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim. Ahmet Hani, El Ceziri, El Kürdi. Kürttü onlar, lakin nifakı yerdi. Birlik kardeşlikti hepsinin derdi. Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim. Farkımız yok yüce hakkın katında. Aynıyız her karış vatan satında. Dalgalanan ay yıldızın altında. Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim. Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim. Hepimiz.